Ceza İnfaz Katipliği Hizmetleri dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları şunlar: 1. Gönüllü vazgeçme, 2. Etkin pişmanlık, 3. Haksız tahrik, 4. Meşru savunma, 5. Zorunluluk hali, ıztırar. Gönüllü vazgeçme nedir? Failin kendi çabalarıyla suçun tamamlanmasını veya sonucun gerçekleşmesini önlemesidir. Gönüllü vazgeçme genel bir düzenlemedir, bütün suçlar bakımından mümkün olabilir. Türk Ceza Kanunu 36. maddeye göre fail, suçun icra hareketlerinden gönüllü vazgeçer veya kendi çabalarıyla suçun tamamlanmasını veya neticenin gerçekleşmesini önlerse teşebbüsten dolayı cezalandırılmaz, fakat tamam olan kısım esasen bir suç oluşturduğu takdirde sadece o suça ait ceza ile cezalandırılır. Gönüllü vazgeçme, cezayı kaldıran kişisel bir nedendir. Gönüllü vazgeçme icra hareketleri aşamasında olabilirken suç tamamlandıktan sonra mümkün değildir. Örnek, hırsız A çaldığı eşyaları ertesi gün haline üzüldü ev sahibine geri vermiştir. Bu durumda gönüllü vazgeçme yoktur, çünkü suç tamamlanmıştır. Diğer bir örnek, öldürmek için ayağına taş bağlayıp denize attığı kişiyi henüz ölmeden denizden çıkarmak gönüllü vazgeçmedir. Gönüllü vazgeçme halinde faile işlemek istediği suçtan dolayı ceza verilmez, ancak gönüllü vazgeçtiği ana kadarki eylemleri suç oluşturuyorsa sadece o suçtan ceza verilir. Mesela, birini öldürmek için ruhsatsız silah alan kişi, hasmını öldürmek için evine girmiş fakat öldürmemiştir. Bu durumda öldürme suçundan gönüllü vazgeçmiş ama ruhsatsız silah bulundurma ve konut dokunulmazlığını ihlal suçundan ceza alır. Etkin pişmanlık nedir? Suçun bütün unsurları ile tamamlandıktan sonra failin suç yolunda ilerlemekten dönmesine etkin pişmanlık denir. Etkin pişmanlık yalnızca suç tamamlandıktan sonra belli suçlar bağlamında cezayı kaldıran ya da azaltan kişisel bir nedendir. Etkin pişmanlık genel bir neden değildir, her suç bakımından uygulanmaz. Örnek, K, gece vakti M'nin evine girerek 500 Türk lirasını çalmış ancak ertesi gün M'nin çok fakir olduğunu öğrenmiş ve parayı iade etmiştir. Haksız tahrik nedir? Haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli elemin etkisi altında suç işleyen kimsenin cezasında indirim uygulanmasına imkan sağlayan durum haksız tahriktir. Bu durumda fail suçu işlerken içinde bulunduğu psikolojik durum itibariyle üzüntünün etkisi altında suç işlemektedir.
Haksız tahrik ceza sorumluluğunu kaldırmaz, azaltır, faile ceza verilir fakat indirim yapılır, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine 18 yıldan 24 yıla ve müebbet hapis cezası yerine de 12 yıldan 18 yıla kadar hapis cezası verilir, diğer hallerde verilecek cezanın 1/4'inden 3/4'üne kadarı indirilir. Meşru savunma nedir? Gerek kendisine ve gerek başkasına ait bir hakka yönelmiş, gerçekleşen, gerçekleşmesi veya tekrarı muhakkak olan haksız bir saldırıyı o anda hal ve koşullara göre saldırı ile orantılı biçimde defetmek zorunluluğu ile işlenen fiillerden dolayı faile ceza verilmemesine denir. Örneğin kendisine veya bir başkasına silahla saldırıldığını gören kişinin kendi silahıyla karşılık vermesi meşru savunmadır. Zorunluluk hali nedir? Gerek kendisine gerekse bir başkasına ait bir hakka yönelik olup bilerek neden olmadığı ve başka surette korunmak olanağı bulunmayan ağır ve muhakkak bir tehlikeden kurtulmak veya başkasını kurtarmak zorunluluğu ile konu ve kullanılan vasıta arasında orantı bulunmak koşulu ile işlenen fiilden dolayı kişiye ceza verilmemesine denir. Zorunluluk halinde işlenen suç hakkında beraat kararı değil, ceza verilmesine yer olmadığı kararı verilir, yine bu eylem nedeniyle ortaya çıkan zararların tazmin edilmesi gerekir. Örneğin, dağ yolunda giderken kurtların saldırısına uğranılmışsa yaşam hakkını korumak için orada bulunan bir evin kapısının kırılarak içeri girilmesi zorunluluk halidir. Böyle bir durumda kişiye ceza verilmez ama kapıyı kırdığı için onun zararını ödemelidir. 1. Aşağıdakilerden hangisi Türk Ceza Kanunu'nun amaçlarından değildir? A. Kişi hak ve özgürlüklerini, kamu düzen ve güvenliğini korumak, B. Toplum barışını korumak ve suç işlenmesini önlemek, C. Hukuk devletini korumak, kamu sağlığını ve çevreyi korumak, D. Devletin yapısı ve işleyişini sağlamak, E. Kişiyi topluma kazandırmak. Doğru cevap, D. Devletin yapısı ve işleyişini sağlamak. Aşağıdakilerden hangisi ceza hukukunun işlevlerindendir? A. İnsan davranışının yapısını incelemek, B. Toplumsal barış adına işlemler yapmak, C. Suç işlenmişse yaptırım kurallarını uygulamak, D. Toplumu koruma adına işlemler yapmak, E. Hepsi. Doğru cevap, E. Hepsi. Aşağıdakilerden hangisi ceza hukukunun temel kaynaklarından değildir? A. İçtihatlar, B. Anayasa, C. Kanun, D. Uluslararası antlaşmalar, E. Temel ceza kanunları. Doğru cevap, A. İçtihatlar.
Açıkça suç olarak kabul edilmeyen fiiller için kimseye ceza verilmez, hükmü aşağıdaki temel ilkelerden hangisini ifade eder? A. Eşitlik ilkesi, B. Kanunilik ilkesi, C. Kıyas yasağı, D. Bağdaşmazlık, E. Cezaların şahsiliği. Doğru cevap, B. Kanunilik ilkesi. Aşağıdakilerden hangisi kanunlara denk sayılan ceza hukuku temel kaynağıdır? A. Anayasa, B. İçtihatlar, C. Uluslararası antlaşma, D. Ahlak kuralları, E. Doktrin. Doğru cevap, C. Uluslararası antlaşma. Haksız bir fiilin etkisiyle hiddetlenerek suç işleyen kimseye ceza indirimi uygulanması aşağıdaki kavramlardan hangisinin gereğidir? A. Meşru müdafaa, B. Haksız tahrik, C. Zorunluluk hali, D. Iztırar, E. Gönüllü vazgeçme. Doğru cevap, C. Zorunluluk hali. Karısını öldürmek isteyen kocanın, karısının yiyeceğine zehir koyduktan sonra henüz ölmeden panzehir vermesi adamın hangi ceza kavramından faydalandığını gösterir? A. Gönüllü vazgeçme, B. Etkin pişmanlık, C. Teşebbüs aşamasında kalma, D. İşlenemez suç, E. Zincirleme suç. Doğru cevap, A. Gönüllü vazgeçme. Aşağıdakilerden hangisi iştirak şartlarından değildir? A. Birden çok fail bulunmalıdır. B. Failler işlenen suça katkı sağlamalıdır. C. Suçun icrasına başlanmalıdır. D. İhmali hareketlerle suç işlenebilir. E. Sadece aktif hareketle suç işlenmiş olmalıdır. Doğru cevap, E. Sadece aktif hareketle suç işlenmiş olmalıdır. Öldürmek için ayağına taş bağlayıp denize attığı kişiyi henüz ölmeden denizden çıkarmak etkin pişmanlıktır, yanlış, gönüllü vazgeçmedir. Haksız tahrik ceza sorumluluğunu kaldırır, yanlış kaldırmaz, azaltır. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.